Muhterem kardeşlerim, Kurban Bayram'ın arefesindeyken kurban edeceğimiz hayvanları araştırırken, bakarken şu hususu dikkate almanızı istirham ederim. Bizler kurbanlarımızı keserken örf ve adet yerini bulsun diye komşularımız falan kişi de iyi bir hayvan kesti, bu sene de kurban kesti ya da ben her sene kurban keserim demek için bu ibadeti ifa etmiyoruz. Allah Teala Azze ve Celle biz müminlere ancak ve ancak amelleri salih olan, müttaki olan kullardan kabul edeceğini, sadece ve sadece onun rızası için yapılan amelleri kabul edeceğini bildirmektedir. Dolayısıyla neden dolayı, ne için kurban kesmeliyiz? Allah Azze ve Celle böyle istediği için. Neden dolayı namaz kılmalıyız? Allah emrettiği için. Niye zekat vermeliyiz? Allah böyle istediği için. Niye Beytullah'ın etrafında tavaf ediyoruz, dönüyoruz? Allah böyle istediği için bu amel ve ibadetleri yerine getirmekteyiz. Yoksa fakirlere kurban eti yetiştirelim, yoksa fakirlerin halinden anlayalım diye değil kardeşlerim. Bütün amel ve ibadetlerin asıl gayesi Allah böyle istediği için, böyle emir ettiği için bizler yapmak zorundayız dostlar. Bu vesileyle bu amel ve ibadet noktasında kurbanlarımızı ifa ederken Kabil ve Habil'in meselesine hepimiz vakıfız. Efendim, Kabil zirai olan işlerle uğraşıyordu. Ziraat işleriyle uğraşıyordu. Habil ise hayvancılıkla uğraşıyordu. Allah Azze ve Celle kendilerinden bir kurban edilecek bir malı arzu edince, emredince onlardan Kabil ne yaptı? Böyle hiçbir şeye yaramayan, efendim nasıl olursa benden gidecek bu mal çıksın bir şekilde deyip böyle tavuklara, efendim hayvanlara verilecek bir yemi kurban etti kardeşlerim. Habil ise Allah bunu benden istedi, en güzel bir şekilde bu ibadeti ifa etmek gerekiyor diye, onun emrini nasıl yerine getirebilirim diye titizlik ile en güzel koçu kurban eylemiş idi. Ve Allah Habil'in kurbanını kabul ediyordu. Bugün bizler de kardeşlerim keseceğimiz kurbanların etlerinin, kanların Allah'a ulaşmayacağını hepimiz bilmekteyiz. Lakin Allah'a ulaşacak olan takvamız, ihlasımızdır kardeşlerim. Kurbanlarımızı bu şuur ile inşallahü teala kesmeye, bu ibadeti ifa etmeye gayret içerisinde olacağız. Yüce Rabbim Teala Azza ve Celle malından dahi vazgeçecek. Ben Allah için malımdan dahi feragat ediyorum, vazgeçiyorum. Malımı Allah yolunda harcıyorum demekten çekinmeyen kullarından eylesin inşallah.